Meyhanesi arştan yüce bir sakinin elinden cam kadehiyle içilmiş bir bela şarabıdır aşk. Şarap, içeni sarhoş ettiği gibi aşk da sahibinin dengelerini alt üst eder. İçkilerin şahı nasıl ki şarapsa, hisler aleminin sultanı da aşktır. Kainatın özünde, insanın yaratılışında ve kadim şiirin temelinde tezahür eden yegane duygudur. Gönül ile aklın ezelden ebede süregelen kavgasının müsebbibi olduğu gibi her şeyin hem öncesi hem sonrasıdır. Aşığın gönlünde, ağyarın dilinde meskûn iken, zahidi meskûr, rindi meskûr eyleyendir. Hem varlıklar alemine hayat bahşeden, hem de bu alemin bizzat kendisi olan, kainatın değişmez alın yazısıdır. Dede Ömer Rûşenî Divanı'nda rintlik unsurlarını incelemeye çalıştığımız bu bildiride ilk olarak rintliğin ne olduğu hususuna değinecek olursak aslında farklı sözlüklerde birbirine benzer tanımların bulunduğunu görebiliriz. Örneğin Ferit Devellioğlu Rindi, kalender, dünya işlerini boş gören kimse, aldırışsız olarak tanımlarken Şemsettin Sami işret vesaire şeylerden ihtiraz etmez, laubali adam, harabati, zahiren laubali ve gayri muhteris görünen ehli dil adam olduklarını ifade eder. Bir başka kaynakta laubali meşrep, kayıtsız, münkir, sarhoş, görünüşte tenkidi, hakikatte selameti mucip hal ve kıyafette gezen yerlerine kullanılır bir tabirken, bir Fars kaynağı olan Gencine-i Güftar, Ferhengi Ziyada ise bağımsız, ilişiksiz, zeki, dışı kötü, içi iyi kimse, münkir, sarhoş ve fasık olarak değerlendirilirler. Nitekim genel manada başıboş, vurdum duymaz gibi olumsuz anlamları sıralandığı gibi bilhassa eski şiirimizde dünya işlerine ve varlığına önem vermeyen, ahiret çıkarı gözetmeyen, aşk ve zevk yolunda yürümeyi yeğ tutan, gösterişsiz tasasız gönül eri olarak değerlendirilir. Tabii bu noktadan itibaren sözlüklerde verilen mananın dışında aslında pek çok unsurda olduğu gibi rintlik hususunda da temel addedilen Fars şiirine, daha doğrusu rintliğin kaynağı addedilen Fars şiirine bakmak yararlı olacaktır. Fars şiirinde doğup Türk şiirinde geçen ve zamanla bu iki şiirde olgunlaşan rintlik kavramı İranlı şairlerin şiirlerinde alın yazısı olarak telakki edilir. Çünkü rintlik, insanın ancak doğuştan sahip olabileceği bir meziyettir. Bu meziyet Elest gününde verilmiş ve dünyaya bu özelliklerle gelinmiştir. Bu sebeple tabiatları bu işe elverişli olmayan kişilerin rintlerden görünmeleri doğru bir hareket olmadığı gibi onları ikiyüzlü davranmaya sevk edecektir. İkiyüzlülüğün ise rintlikle bir arada bulunmasına imkan yoktur. Tam bir tanımla ifade edecek olursak, Rind, Bezmi Elest'te yani Tanrı'nın ruhlarla görüştüğü varsayılan toplantıda yine Tanrı'nın sunmuş olduğu içkiyle kendinden geçtiğine, aşk gözüyle dolduğuna inanır. Rind'e göre ezel sakisinin sunduğu içki ona sonsuz bir aşk yeteneği kazandırmıştır. Dini tasavvufi düşünceye göre de aşık, ruhlara dünyadaki hisse ve nasiplerinin Bezmi Elest'te paylaştırıldığını, akıl sahibi olanların o gün aşkı seçtiklerini düşünür. Ayrıca ezel sakisinin sunduğu içkiyle sarhoş olup hala ayılmadığını düşünen aşık, bu sarhoşluğun harabat ehli olmakla dünyada devam ettiğine inanır. Bu noktadan itibaren diğer rintlik unsurlarını incelemek üzere Dede Ömer Ruşeni'nin hayatına geçebiliriz. Asıl adı Ömer olan ve Ruşeni mahlasını kullanan şair, kendi ifadesine göre Aydın ilinin Tire yakınlarındaki Güzelhisar kasabasındandır. Babası hakkında bilgi bulunmadığı gibi anne tarafından dedesi olan Umur Bey'in de hangi Umur Bey olduğu hakkında kesin bir bilgi yoktur. Nitekim yine 15. yüzyıl şairi olduğu bilinmekle beraber tam doğum tarihi hakkında elimizde kesin bir bilgi yoktur. Yetişmesinde ve intisabında önemli rolü bulunan ve Molla-i Rumi olarak tanınan ağabeyi Alaaddin Ali, Anadolu'daki ilk Halveti meşayihinin önde gelenlerinden biri olmasından dolayı Ruşeni'nin ilmi ve tasavvufi yönden tanınmış bir aile muhiti içerisinde yetiştiğini söylemek mümkündür. Kaynaklara göre medrese tahsilini Bursa'da yapmıştır. Burada mey ve mahbub peşinde koştuğu ve harabati bir hayat yaşadığı, hatta yazdığı bir kasidede kesr-i nefs için kendisini de hicvettiği söylenmiştir. Yine başka bir ifadeye göre şair Melihi ile çok yakın arkadaş olup gece gündüz beraber oldukları ve aralarındaki karşılıklı latifelerin halk arasında meşhur olduğu yine başka bir ifadedir. Bilhassa Bursa'daki gençlik yıllarıyla ilgili olarak Latifi tezkeresinde aktarıldığı üzere aslında Bursa'da bir yandan ilim tahsil ederken bir yandan Hızır adlı bir gence de ders vermektedir. Fakat bir süre sonra çevresindekiler öğrencisiyle arasına nifak sokarak ayrılmalarına sebep olur ki bu durumdan oldukça üzülen Dede Ömer Ruşeni 40 gün boyunca hücresine kapanarak öğrencisinin adını zikreder. Fakat 40. günün sonunda Ruşeni'nin yanına öğrencisi yerine Hızır Aleyhisselam gelir ve kendisine çok özür diliyorum, Yahya Şirvani'ye gitmesi gerektiğini söyleyerek ortadan kaybolur. Bunun üzerine Ruşeni önce Larende'ye ağabeyi Halveti Şeyhi Alaaddin Ali'nin yanına gider ve bir süre burada kaldıktan sonra yine bazı kaynaklara göre ağabeyinin aracılığıyla Bakü'ye giderek Halvetiye tarikatının Pir-i Sanisi kabul edilen Seyit Yahya Şirvani'ye intisap eder.
Bir zaman sonra İbrahim Gülşeni'nin daveti üzerine Tebriz'e giderek burada Sultanın hanımı Selçuk Hatun'un kendisi için yaptırdığı dergaha yerleşen Ruşeni yine bir zaman sonra Uzun Hasan'ın sarayında her cuma yapılan toplantılara katılarak saygı gören şeyhlerden biri olmayı başarmıştır. Ruşeni'nin hayatındaki bu son 20 yıllık Tebriz devresi tasavvufi şöhretinin gittikçe artan bir şekilde yayıldığı, tasavvufi mesnevilerini kaleme aldığı, şair olarak da ününün arttığı, hatta yazdığı şiirlerin Diyar-ı Rum'a ve İstanbul'a kadar ulaşıp onlara nazirelerin yazıldığı bir devre olmuştur. Ayrıca Halveti'nin Ruşeniye kolunu kendi adlarıyla Kahire'de devam ettirecek olan İbrahim Gülşeni, Şeyh Demirtaş ve Şahin Halveti gibi büyük şahsiyetleri de bu sırada yetiştirmiş, kendisi de Yahya Şirvani'nin halifesi olmuştur. Nitekim Şirvani, bazısı marifetullah'a, bazısı cezbe-i ilahiyeye, bazısı zühd ve takvaya mazhar olan pek çok halife yetiştirmiştir. Fakat Halvetiliğin dört ana kolundan biri olan Ruşeniliğin kurucusu Dede Ömer Ruşeni, bu halifeler arasında aşk-ı ilahiye mazhar olduğu kaydedilmiş ve pek çok manzumesinde samimi yakarışlarla ilahi aşk ve Allah'a yakınlık duygularını işlediği görülmüştür. Bu bağlamda Ruşeni'nin rindani üslup ihtiva eden manzumelerinde rindliğin üç temel terimi olan şarap, harabat ve zahidin ağırlıklı olarak işlendiği tespit edilmiştir. Bu unsurlardan ilki şaraptır. Tasavvuf terimleri sözlüğünde şarap için coşkun aşk halleri ki sahibini kınamayı gerektirecek hal ve hareketler içerisine sokar. Bu da sülûkun sonuna gelen kemal ehline mahsustur. Tasavvufta şarap, aşkı, muhabbeti, şevki ve vecdi temsil eder. Şarap gibi aşk da insanı kendinden geçirir, aklını, mantığını ve şuurunu kullanmasına engel olur. Aşıkla ayyaşın dış görünüşleri birçok yönden birbirine benzer ifadesi bulunur. Dolayısıyla meyhaneyi mesken edinen rint için içki içerek ve kendinden geçerek sarhoş olmak istemesi oldukça tabidir. Bu sebeple de sakiden kadehinin bir an bile boş bırakmamasını isteyecektir. Bu içki az evvel Fars şiirinde bahsettiğimiz üzere ezel vezninde sunulmuştur. Rind'in kişilik özellikleriyle içkinin insan üzerindeki tesirine değinecek olursak, Rind neşeli ve gamsız bir yapıya sahiptir. Nitekim içkinin de insanı gamından ve üzüntüsünden uzaklaştırdığı dikkate alınırsa, Rind ile içki arasında bir bağlantı olduğu söylenebilir. Bununla birlikte Rind, kural dışı davranmak isteyen, toplum yasaklarına karşı olan insandır. Nitekim içki içip sarhoş olan insan da kural yasa tanımayan bir insan olacaktır. Böylece Rind içki içerek bu amacına kolaylıkla ulaşır.
Bunun dışında tasavvuf dilinde gönlü temizleyen ilahi aşk anlamıyla sembolik bir değer taşıyan içki, insanı iyiliğe, güzelliğe ve sevgiye yönelten bir öz olarak bu anlamda Rind tarafından benimsenir ve övülür. Öte yandan genel olarak divan şiirinde de içinde dostların bulunduğu bir meclisin varlığı ve mecliste birlikte bir sohbet hali her zaman vardır. İncelediğimiz unsurların ikincisi harabat. Divan şairleri tarafından hayatın zorluklarına, gam ve kederlerinin unutulduğu bir sığınak olarak görülen harabat, aslında harabeler manası ihtiva etse de mecazi bakımdan meyhane için kullanılmaktadır. Meyhane, insanın sarhoş olup maddi varlığından sıyrıldığı yerdir ve rint olmanın yolu meyhaneden geçer. İnsan meyhanede olgunlaşır. Rind'in sık sık yinelediği, içip kendinden geçme isteği, gerçekte kendinden, kendi benliğinden kurtulmak içindir. Tasavvufta şarabın olduğu gibi rindin, harabatın ve sakinin de ayrı yerleri, ayrı manaları vardır. Nasıl ki bu yolda şarap insanı kendinden geçiren, kendi benliğinden kurtaran, aşkın simgesi ise harabat ya da meyhane, aşkın dergahı, oradaki meyhaneci Pir-i Mugan, meyhaneci çırağı Mubeçe ve içki sunanlar yani sakiler de aşkın tadını tattıran yol gösterici tarikat şeyhi ya da piridir. İncelediğimiz son unsur ise zahit. Rind-zahit çatışmasında bir divan şairi olarak Ruşeni Rind cephesinde yer alır. Etvarı sade, mutadı bade, her türlü rengi riyadan azade olarak tanımlanan Rind'in karşısında zahit, dini kurallara sıkı sıkıya bağlı, zahire aşırı önem veren, sık sık ahiret hayatını anan, kendi fikrine uymayan bir şey gördüğünde tenkitte tereddüt etmeyen ve derhal küfürle itham eden, bu yüzden de ara sıra gülünç durumlara düşen fazla zeki sayılmayacak bir tipi temsil eder. Dolayısıyla bu birbirine zıt iki tip daima mücadele halindedir. Nitekim bir rint meşrep olan Ruşeni de kimi zaman bazı beyitlerde, kimi zaman ise gazelinin tamamını bu tenkitlere ayırdığı olmuştur. İbadetini riya ile yapan ve gösteriş meraklısı olan Zahit, Rind'i her gördüğü yerde ona öğüt verecek ve onun yaşadığı bu hayatı bırakmasını söyleyerek ona cenneti methedecektir. Ahiret hayatını bu hayata tercih eden ve cennet ile cehennemi dilinden düşürmeyen Zahit, aşık bir rindin gözünde rakipten farksızdır. Bu sebepten onu gördüğü yerde keyfini kaçıracağı için Rind, onun ölmesini ya da en kötü ihtimalle kör olmasını, bu sayede de kendisini rahat bırakmasını dileyecektir. Toparlayacak olursak, divanında rintliği ve rintlik unsurlarını kullanım sıklığını baz alarak şarap, harabat ve zahit cephesinden incelediğimiz Dede Ömer Ruşeni'nin geniş alanlara yayılma imkanı bulmuş bir tarikatın şeyhi olmasına rağmen gelenekten kopmadığı görülmüştür. Mutasavvıf bir şair olması, tesirini divanındaki manzumelerinin çoğunu dini ve tasavvufi konular ihtiva etmesi ve bu manzumelerde ahlaki öğretici ibarelerin bulunmasıyla göstermiştir.
Yalnızca bir kısmını dahil edebildiğimiz, aslında 7 bentten oluşan ve 8 beyit ihtiva eden tercih bendinde dahi Ruşeni, bugünün görgü kuralları mahiyeti taşıyan bir takım öğütler verirken, bendin vasıta beytinde Rint cihan olmayı öğütlemiş, aslında Rintliğin hayata ve insana olan bakış açısını kendisine rehber edinerek bunu yine kendine has üslubuyla bu bezmin encamının ne olduğunu bilerek dile getirmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, vaktinde bitirdiğin için bize teşekkür ediyoruz Dilek Hanım. Şimdi efendim soruları var mı? Sorularınız var mı Dilek Işıkhan'a? Onları alalım. 5 dakikamız var. Evet. Bir şey soracaktınız gibi gördüm. Yok mu? Ben bir şey soracağım.
Tabii hocam.
Bu Ziya Şükün'ün lügatinde tanımını yaparken önce rindi söylediniz, bir de fasık eklediniz sonuna.
Hı hı.
Dediniz ki dıştan işte harabati görünür, iyi değildir dış görünüşü ama içten iyidir. Sonra da bir de fasık kelimesi çıktı. Fasık da fısk yapan, yani öyle pek güzel bir tanımlama değil yani.
Evet. Makbul bir şey değil evet.
Şimdi tanımlama değil bence. Yani acaba başka bir şey miydi o? Yoksa öyle miydi gerçekten?
Yani öyle olduğu gibi aldım ama hocam bilmiyorum. Yani belki dış görünüşüne ifaden.
Başka nasıl okunabilir ki? İşte onun için eski harflerle.
Yok, okunamaz başka. Ben de düşündüm onu ne okunabilir diye.
Evet, ben de bir şey yapayım.
Ama bu anlayışa göre değişiyor demek. İki türlü bakış açısı var diye düşünüyorum Rinde.
Evet, evet,
Yani zahit görüşlerin bakış açısı şöyle, bir de hakikaten daha ehli dil olanların diyelim.
evet,
Çünkü Rindler aynı zamanda ehli dildir. Daha başka. Evet, dışı böyle ama içi iyi bir şey diye düşünüyor olabilirler.
evet. Çünkü
Bilmiyorum. Fasık kelimesi vardı orada diyorsun.
Evet.
evet, evet, ben de gördüm fasık kelimesini de fakat hep onu diyorum, bazı kelimeler Arap harfleriyle verseler belki daha iyi, yani oradaki yazılışıyla belki bir şeyler düşünebiliriz diye.
Öyle mi? <laughs> Doğru. Doğru ama başka hiçbir şey okuyamayız. Eğer fasık diye yazdıysa oraya.
Ha, ben de işte onu diyorum, yani onu yanlış okumak da pek zor bir şey, ne okunabilir?
Evet, okunamaz başka türlü.
Evet,
İki türlü görüşü aksettiriyor herhalde.
evet.
Peki başka sorunuz var mı Dilek Hanım'a? Peki Dilekçiğim, otur.
Teşekkür ederim.
Daha sonra mı verelim? Daha sonra bittikten